ليكو هذا الباص، تفضل. هذا.
Eldiven dondu mu eldiven? Boş ver, onun açılmaması daha iyi.
Bodrum'dan tatil için geldim. Ee, yarın Rize'ye geçeceğim. Gelmişken Sümela Manastırı'da gezmek için geldim. Güzel, değişik. Ee, tarihe meraklı biri olarak da bayağı farklı geldi benim için. Ege olarak tarihe yakınız. Özellikle Yunan mitolojisi, Yunan tarihine. E, Trabzon'da gene aslında yakın. Özellikle Ege bölgesini biliyorsunuz ki hem Yunan mitolojisine, Yunan tarihine. E, burayı da aynı değerde farklı ve güzel bir şehir. Evet. <laughs> Olarak karda yürümek, nefes nefese kaldı. İlk defa karda gördüm desem yeridir yani yıllar sonra. Ee, değişik bir yol. Ama tabii tadilattan sonra da bayağı değişik olmuş, güzel olmuş.
Sonra tekrar bir üç sene önce geldiğimde içeri girme imkanım olmadı. O zaman tadilat devam ediyordu. O yüzden şimdi imkanım bulmuşken ilk kez kışın geliyorum. Ee, yol biraz zorlu ama e, güzel bir çalışma yapıyorlar çıkış için. Ee, onun dışında içerisi çok çok güzel. Birçok yer açılmış, e, birçok freski görebiliyoruz, inceleyebiliyoruz. Ee, zaten manzaraya diyecek yok. Hem Sümela'nın kendisi çok etkileyici, çok güzel. Hem de manzara hani dağların arasında bir de karlı havada gelmek. Hani yukarıda şey güvenlikler dedi, bu havada gelinir mi buraya dediler ama belki de bu havada gelmek lazım. Hem daha az insan var. Daha fazla yeri sıra beklemeden gezme imkanı oluyor. Çok keyif aldık.
Uh, I think it's a really amazing place overall. Like it's preserved quite well, I would say. And yeah, it's pretty new to me. I've never seen anything like this before.
Uh, I was expecting when it will be open for years uh, while it was under restorations, and uh, now it's a really great opportunity to see some leftovers of heritage of uh, Orthodox community here in Trabzon. And um, from historical point of view, it's really